Yok artık ya.
Seninle konuşmuyorum. Sana kızgınım.
Aa ya vallahi mı?
Aa, bunu yalayıp yutacağım.
Tadı çiçek gibi.
Dinleyin. Bu minik şey artık bir kurt millet. Hey, daireler çizerek dolaşmayı öğretmek istiyorum.
Evet.
Yatmadan önce.
Evet,
Öğretmeyi en sevdiğim şey.
Kap bebeği gidelim.
Bir leylek, bir kız ve bir bebeğin bu duruma nasıl düştüğünü merak ediyorsunuz herhalde. O zaman en iyisi hikayeyi en başından anlatayım.
Junior, kuşların camı göremediğini bile bile neden camla kaplı ofis yaptırdım biliyor musun?
Bilmiyorum.
İktidar hamlesi. Bebeklerden kurtulup artık paket teslimatına geçiyorum.
Yeni telefonlarımız gelmiş. Güzel güzel güzel, çok güzel.
Pazartesi hepsi senin olacak. Eline yüzüne bulaştırma sakın.
Bu yıl
Öksüz Tulip.
Junior, <laughs> Tulip yeterli, öksüz içimi acıtıyor.
Bunlar bıldırcın, deve kuşu bir de tavuk. Onlar uçamaz.
Sayesinde hayallerimiz gerçek olacak.
Muhteşem olacak çocuklar.
Beklenmedik bir sürpriz.
Tulip, oy o ne öyle ya?
Bu bir bebek.
Bir büyük macera.
Leylekler artık bebek teslimatı yapmıyor.
Bu bebek ailesini bulursa belki ben de benimkini bulabilirim.
Aileni bulacaksın.
Öyle mi?
Tabii canım.
Bu çılgınca. Bebek teslimatı yapacağız.
Var ya biri bunu duyarsa ayvayı yerim.
Pudra. Bebek pudrası.
Kırmızı saçlı bir kızla bir leylek gördün mü?
Neden söz ettiğini hiç anlamıyorum.
Geçen gün bu tarife uyan iki tip görmüştüm.
Hayır ahbap, senin arkadaşın olmam.
Üzücü. Frekansımız tuttu sandım.
Bütün çatıyı kırıp dökecek miyiz? Babacı yerine kaydırak yaptırmalıyız. Leylekler kardeşim yakında getirir.
Aynen öyle.
Babalar eğlenceli, anneler zor.
Dediğini duydum.
Anneler de eğlencelidir.
O bebeği yere bırak.
Leylekler.
Sen aşık mısın?
Aşığım. Sen aşık mısın?
Ben de aşığım.
Bence de, bence de, bence de, bence de.
23 Eylül'de sinemalarda.